Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab A9 yani X110 ekran değişiminin nasıl yapıldığını sizlere videomuzda detaylı olarak göstereceğiz. Görüyorsunuz alt kısmı komple hasarlı, kırık, içten ekran kırık. Biz bunun ekran değişimini yapacağız.
O şebeke sorunu TC'yle ne oldu?
Evet.
Hiç baktın mı ona?
Bu da yeni takılacak ekranımız Samsung Galaxy Tab X110 yani Samsung Tab A9 ekranı. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargoyla ürünlerinizi çok kolay bir şekilde bize ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmara ile geldikleri takdirde bir saatte onarıp teslim ediyoruz. Samsung Tab A9 ön ekran sökülmesi için ısı uyguluyoruz gördüğünüz gibi. Ürünle ilgili sorularınız varsa ekranımızın sol tarafında iletişim bilgilerimiz mevcut. Bakın burada. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Aha.
WhatsApp hattımız, web sitemizde canlı destek hattımız, evet, telefon numarasıyla detaylı bilgileri bizden alabilirsiniz.
Ha? Ha
Şimdi ekranını söküyoruz kasadan.
Özü nerede? Ha. Gelsin dedik ya. Buradan başımıza bakın. Güzel bu
Şu anda ekranımızın flexlerini söküyoruz arkadaşlar.
Uzakta. O nerede?
Wipes'ta.
Ne bosnada? Böyle bosna sana yaptım. Çıktın mı abi?
Hmm.
Ekranımızın bağlantısını söktükten sonra şimdi telefonumuzun ekran yapıştırma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Ekran yapıştırma işlemi yaparken çerçevesini, yani çıtanın ekran takılacağı yer temiz bir şekilde temizlememiz gerekir.
Lan az konuşmasan, az konuşmasan sana da 2 günlük ne bir usta işi var ha.
Yapışkanları söküyoruz arkadaşlar.
2000 liradan verir mi günlük?
Samsung Galaxy Tab A9 ile ilgili diğer yaptığımız işlemler: ekran değişimi, ön cam değişimi, batarya değişimi, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri en kısa sürede onarıp gerçekleştiriyoruz.
Yapmazsan ya. Gerekmiyor diye sana şu boyama yerini götürmem mi?
Cam mı? Hangisi? Az önceki kişi mi?
Ne bileyim ben adam sorar herhalde.
Onun şifresi kredi kartı şifresi.
Kendisi nomeri verir, işi var.
Çerçevemizi iyice temizliyoruz arkadaşlar. Samsung Galaxy Tab A9.
Siyah kullanabiliyor musun?
Sen konuş. Ha.
06 kartını
Ekranımızı öncelikle test edeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir sorun, problem var mı yok mu?
Ha. Ben küfür ha. Tekirdağ da ihtimal. Hmm. Güzel değil mi işin ya? Ben sağlam direkt
Aynı gelmiş ama orada sen gördün de görüntüyü.
Alkol
Orada
Tabletimizin açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazımız açıldı.
Hmm. Ben de ağzın içinde yapmışlar ama işte yanında
Abi de bilmiyorum. Ya
Toplam
aslında onun şey kasada
Benim ekranın işi aslında. Mesela
dışarıda çalışıyor.
Şu anda ekranımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Kasada.
Yok, mesela malzeme ben
Denedim onları zaten orada ben denedim. Serbest olanlar
Evet, bir ekran değişim süremiz 20-25 dakikadır. Ustamız profesyonel bir şekilde ekranı yapıştırıyor. Yani 20 dakikada ekran değişimi oluyor. Geldiğiniz zaman hiç beklemeden telefonunuzu, tabletinizi, akıllı saatinizi alıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Yaptığımız bütün işlemler servisimizce de 6 ay garantili ve belgelidir.
Sayın
Böyle etiketlerimizi de yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Onun kirasını ver, elektriğini ver, suyunu ver.
Bakın etiketimiz burada. Evet, Samsung Galaxy Tab A9 ekran değişimi yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yapma.
Bugün de bir videomuzun sonuna daha gelmiş olduk arkadaşlar. Tablet, telefon, akıllı saat, ekran değişimlerinizi en kısa sürede bilgileriniz silinmeden 6 ay garantili, yanında kırılma cam hediyeli ve Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetiyle sizin hizmetinizdeyiz. Ürünlerinizi çok kolay bir şekilde bize gönderebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın şimdilik.